Yeni Nesil Kafası Terimler Sözlüğü. Bugün ne konuşuyoruz Ömer abi?
Valla ben bugün stüdyoya geldim gördüğün gibi. Ama bu gerçek stüdyo değil, sanal stüdyo.
Evet.
Snap kameranın update'ini yaptım. Çok eğlenceli şeyler var.
Evet, farkındayım.
Ee,
Yayına hazırlanırken girmediğin şekil kalmadı.
Pivot edebiliriz yani.
Evet, pivot edelim. <laughs> A R'a pivot edelim.
Gerçek dünya zaten yalan. Yani biz de bari delikanlı yalan yapalım.
Tamam.
Ama gerçekte üst üste getirilmiş yalan.
Tamam.
Yani şey kafası, A R kafası, augmented yani genişletilmiş Türkçesi.
Genişletilmiş gerçeklik mi? Arttırılmış gerçeklik.
Arttırılmış gerçek. Zaten çok gerçek var fazlasıyla, onu bir de arttıracağız yani.
Arttırılmış gerçeklik konuşmasak da arttırılmış gerçeklik başlangıcı gibi yaptık. <laughs> Bugün pivot konuşuyoruz. Öyle bir plot twist. Abi pivot etmek nedir?
Mesela şöyle gerçek konuşalım. Mesela Y N K olarak pivot etmeli miyiz sence? Ya da ne zaman consider edelim, ne zaman düşünelim, değerlendirelim pivot etmeyi? Ne olursa düşünelim, değerlendirelim.
Şimdi bu terimin ipuçlarını farklı farklı videolarda verdiğin için bir yorum yapayım. Şimdi eğer bizim K P I'miz son videolarımızdan biri üstsel büyümüyorsa veya ikincil, üçüncül izlediğimiz hedefler istediğimiz gibi gitmiyorsa, büyümüyorsa, gelişmiyorsa ya da istediğimiz hedefe doğru gitmiyorsa o zaman pivot etmeyi değerlendirebiliriz. Pivot etmek ne demek?
Okey, mesela pivot etmek ne demek? Mesela bizim için sayıları söyleyelim. Diyelim ki ezbere bilmiyorum ama işte etkileşim sayısını biz işte haftada sallıyorum tamamen bin yapacaktık ama beş yüzde kaldık. üç haftadır da beş yüz, dört yüz, altı yüzde gidiyoruz.
Hı hı.
Demek ki biz etkileşim işinde çuvalladık. Etkileşimi önceliklendirmeyelim. Oyuncu sayısını arttırmayı önceliklendirelim. Bu bir pivot. Yani bizim hedefimiz neydi hatırlarsan?
Hı hı.
Unutmadığına emin, eminim de.
Giriş, girişimcilik ekosistemindeki, e, oyuncu sayısını ve aralarındaki etkileşimi arttırmak.
<laughs> Etkileşimi arttırmak. Evet. Şimdi biz etkileşimde diyelim ki çuvalladık. Umarım öyle <laughs> değildir yani. O zaman diyeceğiz ki ya bir dakika, bu iş böyle değil herhalde. Biz yanlış bir şey yapıyoruz. Yani hedef olarak doğru olabilir ama yaptığımız şey yanlış. Dolayısıyla pivot edelim. Ne yapalım? Oyuncu sayısını arttırmaya oynayalım. Bu majör, majör bir pivot.
Burada şöyle dışarıdan majör bir pivot gibi durmuyor ya. Sanki e, aynı işi yapıyorsunuz gibi duruyor. Ama şöyle bir açıklama yapsak. Şimdi bizim işte ekosistem oyuncuları arasındaki etkileşimi arttırma yolumuz bir topluluk grubunda işte eşleştirme yapmak. E, işte birbirlerine uyacak olan, uygun olan, e, aktörleri bir araya getirmek vesaire.
Evet.
İşte bu mentor, yatırımcı, girişimci, yatırımcı, yatırımcı, mentor, kurum, kurum, girişimci vesaire gibi değişebiliyor. Ama atıyorum biz giriş, aktör sayısını arttıracağız desek ne yapmamız lazım? Belki bir işte ne bileyim eğitim programı açmamız lazım. Yani bilmiyorum ama farklı bir iş yapıyor olmamız lazım.
Güzel bir şey ekleyebilir miyim burada? Önemli bir nokta var. Aktör sayısını arttırmak söylemesi kolay da ne demek aslında? Ben şimdi düşünürken, sen söylerken düşündüm ve dedim ki yani aslında aktör sayısını arttırmaya gerek yok. Aktörler yağıyor şu an.
Hı hı.
Niye yağıyor aktörler? İki tane majör olay oldu yakın zamanda. Bir tanesi Peak Games'in milyar dolar üstüne satılması, ikincisi de Getir'in milyar dolar, hatta iki milyar dolar üstünde yatırım alması değerlemeyle.
Getirin. Hı hı.
Şimdi bu doğal bir e, aktör artışı getiriyor mu? Bence getirmiyor. Çünkü aktör demek illa ekosistemin kabullerine uygun aktör demek değil.
Hı hı.
Anladın mı? Şey gibi, yani bir yerde işte havai fişekler atılıyor, sen oraya gidip bakıyorsun.
Hı hı.
Onun gibi bir şey <laughs> yani, anladın mı? Onun için aktörün tanımını yapmak lazım.
Yani bunu, bunu ölçen, bunu ölçen de yani spesifik bir yani şey de yok ki. Ha işte şu kadar girişimci var artık ya da şu kadar mentor var artık falan gibi biraz hani dağınık bir yapı. O yüzden belki değişik bir örnekten gidiyoruz ama şey gibi diyelim, atıyorum yeni nesil kafasındaki girişimlerden bir örnek verelim. Makro müzik. Senin işte Spotify'da veya işte Deezer'da vesaire farklı platformlarda dinlediğin müzik veya podcastlere göre seni başkalarıyla eşleştiren bir sosyal uygulama. Makro müzik ne yapsa pivot olur?
Ha, güzel soru. Evet. Makro Müzik ne yapsa pivot olur. Pivot olması için bir kere örneğin şu anda sadece Spotify'da yapıyorlar ya.
Hı hı.
Spotify diyelim ki bir nedenle yürümüyor ve Türkiye'de bir anda Apple Music öne geçti ya da dünyada öne geçti.
Hı hı.
Şu anda Spotify hala önde ya. Bir anda Apple Music'e geçerler, tamam mı?
Hı hı.
Ya da YouTube Müzik, neyse artık hangisi ise. Ona geçerler ve orada eşleştirmeye çalışırlar. Yani şu anda evet Spotify ama bazı ülkelerde ya da bazı kültürlerde diğerleri zorlamaya başladı Spotify'ı. Mesela birinci pivot bu olur.
Pivot mu bu, iterasyon mu?
Spotify'ın
İterasyon yani zaten iş modeli dinlenilen X bir şeye göre birilerini bir matchleştirmekse bunu Apple Music'te yapmışsın. Yani platform fark eder mi ki?
eder. Çünkü o platformun izin verdiği şeyler var.
Hı.
Mesela Spotify diyelim ki kapattı şeyi. A P I'den erişimi kapattı.
Tamam. Dışarıya veri vermesin.
Ne yapacaksın?
Hı hı.
Evet. Hangisi daha çok bunu izin, hangisi buna daha çok izin veriyorsa ve de oradaki etkileşimi, kendi dışındaki etkileşim, bu da kendi dışında etkileşim ama sonuçta sen Apple Music'e gireceksin. Niye? Çünkü birisiyle match edeceğim diye gireceksin.
Hı hı.
Yani Spotify bundan vazgeçmez. Ben eminim vazgeçmeyeceğini ama diyelim ki vazgeçti. Bu bir platform bazlı pivot. Başka bir şey olabilir. Majör bir pivot yine. Ee, şimdi bunlar ne satıyorlar? Abonelik satıyorlar. Eşleşmelerin kalitesini arttırmak için abonelik satıyorlar, para alıyorlar.
Kalitesini arttırmak için.
Mesela diyebilirler ki yok biz bundan vazgeçtik. Abonelik çok satmıyor. Niye? Zaten işte Spotify'a veriyorlar falan filan. Onun yerine bedava yaptık ama reklam modeli getirdik. Deli gibi reklam basmaya başladı. Mesela hiç reklam basmadılar şu an.
Okay. Peki, e,
Direniyorlar reklam basma konusunda. Bence de şu ana kadar iyi yapıyor. Ama öyle bir nokta gelebilir ki reklamla. Mesela şey örneğini al. İşte hyper casual oyunlar. Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor aslında, reklamdan para kazanıyor. Yani reklamdan içeri kullanıcı alıyor, reklam gösterip para kazanıyor. Eğer aldığı kullanıcının maliyetine gösterdiği reklam yani üstüne çıkıyorsa, maliyetin üstüne çıkıyorsa devam ediyor. Model bu.
o zaman şöyle anlıyorum. Şimdi iş modeli kanvasında kutucuklar var ya, sen o kutucuklardan birinde bir değişiklik yaparsan ku-, kullanıcına veya müşterine ulaştığın kanal olabilir. Bunu değiştirebilirsin. Ya da senin dediğin gibi işte iş modelini değiştirebilirsin. İşte revenue kısmında, gelir modeli kısmını değiştirebilirsin. Abonelik satıyorken reklama dönersin. Partnerler kısmında Spotify'ı yazıyordun önce. Sonra yok Spotify'ı istemiyorum ben artık. Apple Music'i yazıyorum gibi değişiklikler eşittir pivottur. Senin iş modelinde yaptığın, iş Kanvasında yaptığın değişiklikler pivottur diyebilir miyiz?
Evet. Kesinlikle.
Peki ne zaman gereklidir ve ne zaman yapılmamalıdır diye bir de soru ekleyeyim.
Yani ne zaman değil de ne yapılmamalıdır'a bir, bir iki deneme yapabiliriz. Bir, aynı anda birkaç kutuyu değiştirmemekte fayda olabilir. Çünkü diyelim ki hem partneri değiştirdin, hem kanalı değiştirdin, hem de gelir modeli.
Hı hı.
Üç şey değişti. Ve diyelim ki işler iyiye gitti. Hangisinden olduğunu anlamak biraz zor olacak. Onun için bir tane değiştirip onun etkisine bakıp, olmadı başka bir şey değiştirip onun etkisine bakıp böyle, e, ilerlemek sanki daha mantıklı olur.
Hı hı.
Zamandan çok ben son zamanlarda şöyle anlatmaya çalışıyorum. Da zamandan çok olay faktörü var. Yani bir şey olduğunda pivot etmek.
Hı hı.
Anladın mı? Mesela işte atıyorum.
Yani regülasyon geldi falan.
Hah, mesela regülasyon geldi. A P I'yi kapattılar. Ben mesela söyleyeyim, gelir artış hızı düştü. Hatta kullanıcı sayısı düştü ya da kullanıcı etkileşim oranı düştü. Aylık kullanıcı, günlük kullanıcı. Bunların hepsi pivot tetikleyici olaylar. Dolayısıyla olay tabanlı yaklaşmak lazım.
Peki o zaman a, a, süper bir örnek aklıma geldi. Normalde terimler sözlüğünde bir muhabbete girmiyoruz ama bir sorum olacak sana. Şimdi kripto paralarla alakalı çıkan yönetmelik hepimiz gördük. otuz Nisan'da da yürürlüğe girecek. Diyor ki kripto paralarla ödeme, ödeme yaptığın herhangi bir faaliyette de bulunamazsın diye böyle kripto paralara veya e-cüzdanlara bir bildiri geçti devlet. Şimdi bu ma- majör bir şey. Regülasyon geldi. Sence kripto paralarla ödeme yapılmasına ortam sağlanan ürünler nasıl bir pivota gitmeli?
Bu acayip bir soru ha. Şu senin şey vardı ya, böyle puan aldığın bir hareketin neydi o?
<laughs> Bilmiyorum, bir şeyler yanıyordu burada.
<laughs> Hayır ama sen bir hareket yapmıştın. Şöyle elini falan kaldırmışsın. Neydi? Ha işte. <laughs> Bu öyle bir şey çünkü ben şimdi vakit kazanıyorum.
<laughs>
Cevap verebilmek için.
Evet.
<laughs> Şey, paralize oldum.
<laughs>
<laughs> Şöyle, çok güzel soru sordun.
Güzel soru sordum.
Şimdi burada şunu bilmiyoruz ama varsayım yapabiliriz. Bu startuplar ya da bu kurumlar bu yasaktan hangi gelir kalemlerinden ya da hangi kullanıcılarından olacaklar? Yani kullanıcı mı kaybedecekler, kullanıcı duracak, gelir mi kaybedecek?
Hı hı.
Şimdi kullanıcı duruyorsa o zaman yeni gelir modelleri oluşturmaları lazım.
Hı hı.
Kullanıcı gidiyorsa kullanıcıyı tutacak hamleler yapmaları lazım ya da yeni durumun yeni kullanıcı profilini hedeflemeleri lazım. Yani etkiye bakıp, anladın mı? Etki nedir?
Hı hı.
Etki ne yarattı? Kullanıcı kaybı yarattı. Okey. Yeni kullanıcı mı alalım? Eski kullanıcı içeride tutacak numaralar mı?
İçerideki
Yok, kullanıcı duruyor, gitmiyor bir yere ama işlem yapmıyor. Okey, ona yapabileceği başka işlemler mi önerelim?
Çok net cevap verdiğin için üstüne gitmeyeceğim. O zaman neler konuştuk? Kısa özet. <laughs> Biraz sen de bir bir oldu.
Evet.
<laughs> Pivot'ta pivot ne durumda pivot yapılır? Pivot nedir? Hem yeni nesil kafasından hem makro müzik örneğinden, yeni nesil kafasındaki startuplardan, makro müzikten pivot örnekleri verdik. Daha sonra hani ne durumda pivota gidilmemeli? Hani aynı anda üç tane şey değiştirmemek, ölçmek, ne iyi gidiyor ne kötü gidiyor'yu tartarak pivot hareketlerini yapmak. Ve daha sonra yeni gelen regülasyonla majör shiftlerde, majör değişikliklerde pivota gidilmeli dedi Ömer abi. Daha sonra da bu yeni gelen kripto regülasyonundan sonra kriptocular, kripto uygulamaları ne yapmalı, nasıl pivotlar yapabilirler örneklerini verdik. Yeni nesil kafası pivottan bu kadar.
Bu kadar da.
<laughs>